Merhaba, nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Öncelikle yeni yeriniz hayırlı olsun. Allah utandırmasın diyelim.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Sohbete geçmeden sizi kısaca bir tanıyalım eğitim hayatınızda.
Ben Yusuf Erol, 24 Mayıs 2000 doğumluyum. Selçuk Üniversitesi Veteriner Fakültesinden bu yıl mezun oldum. Daha öncesinde belli bir stajlarım oldu. Bu işte iki farklı veteriner hekimin yanında, Ertan Kaya ve Emre İpek'in yanlarında.
Onlara da teşekkür etmiş olalım buradan.
<laughs> Aynen, buradan da teşekkür ederim.
Peki, tecrübenizi edindiniz. Artık dediniz biz başlayalım bu işe.
Evet, aynen.
Kendi markanızı ve yerinizi açtınız.
Evet.
Lokasyon olarak Niğde'de neredeyiz şu anda biz? Yeriniz tam olarak.
Şu an Aşağı Kayabaşı Mahallesi, Kapıcıoğlu Sokak diye geçiyor.
Hı hı. MNG Kargo'nun da hemen yanındayız.
Aynen, MNG Kargo'nun yanındayız.
Buradan da size rahatlıkla ulaşabilirler.
Evet.
Hizmet başlıklarınızı bir öğrenebilir miyiz?
Hizmet başlıklarımız bizim pet ve büyükbaş üzerine. Hani öyle bir ayrımımız yok. Hani sadece pet hayvanları veyahut da çiftlik hayvanları olarak.
Yani kedi köpek grubu ve büyük başta hizmetler yapabiliyoruz.
Büyükbaş. Evet, onlar da hizmetlerimiz dahildir.
Peki çiftçilerle nasıl ilerliyor süreç? Mesela size ulaştı bir konuk, büyükbaşla ilgili bir hizmet arıyor.
Evet.
Bunu yıla nasıl yayıyorsunuz? O sistemsel olarak bir açalım mı onu biraz?
Ya ilk başta tabii ki çiftlik sahipleri veyahut da hayvan sahiplerini bizim kart üzerinden bir şey ulaşımımız oluyor.
Tamam.
Hani kart dağıtıldıkları zaman bir hayvan hastalandığı zaman, bir rahatsızlandığı durumlarda ise bizle telefonla rahatlıkla iletişime geçip hani ben buradayım, hani gelebilir misin tarzında o zaman tabii ki teşrif ediyoruz.
Yıl içerisinde büyük başlarda özellikle nelere dikkat etmeleri gerekiyor bu çiftçilerimizin?
Büyük başlarda en önemlisi zaten süt kaybına neden olan mastit. Ve bu yaz aylarında özellikle meraya çıkacaklarda ise bunda da iç dış parazit aşılama uygulamalarımızın yapılmasını çok biz hani dillendiriyoruz, şey yapıyoruz.
Evet. O aşılar şart değil mi? O parazit aşısı dediğiniz olaylar.
Aynen, hani parazit uygulamaları hani yapılması lazım çünkü verim kayıpları. Hani büyükbaş ve koyun keçi gibi çiftlik hayvanlarımız bizim verim hayvanları olduğu için en önemli önceliğimiz biraz daha verimler.
Hı hı.
Bu verimleri ne gibi etkenler düşürürse biz onlara yönelik bir çalışma yapmamız lazım.
Siz tabii bir de reçete yazıyorsunuz değil mi?
Evet.
Kullanılacak buradaki ilaçların tamamını sizin tarafınızdan mı temin ediliyor?
Yani bizim tarafımızdan temin ediliyor. Lakin şöyle bir şey de var. Mesela pet hayvanlarında, kedi köpeklerde bazen yeri geldiği zaman insan ilaçlarından da yararlanabiliyor. Ve kanunen olarak da hani bizim yazdığımız reçeteleri normal hayvan sahipleri eczanelerden de temin edebiliyor.
Temin edebiliyorlar.
Tabii ki.
Güzel. Şimdi burası iki katlı herhalde anladığım kadarıyla.
Evet.
Bize biraz buranın fiziki yapısından bahseder misiniz? Tesisinizde teknolojik olarak da herhalde donanımlar var.
Burası üst katımız muayenehane odası olarak biz şey yaptık. Orada hem cerrahi hem dahili uygulamalar ve kedi köpek tıraş imkanlarımız var.
Cihazlarınızdan biraz bahseder misiniz teknolojik olarak?
Cihazlarımızdan da ultrason, hani kavitronumuz var ağız ve diş sağlığı açısından. Daha sonra sterilizasyon, mikroskobumuz, o tarz cihazlarımız mevcut.
Evet. Burada basit de veya orta seviyede olan müdahaleler yapabiliyor musunuz yani?
Evet, ya pet grubunda şu an hani yeni açıldığımız için daha kırık ameliyatlarımız olmuyor ama zamanla ilerlemeyle tabii ki onlarımız da oluşacak.
Diyelim PET grubunda özellikle. Evet. Bunları da ekleyeceğiz, oturtturacağız buraya.
Evet. Hı hı. Evet. Burada kısırlaştırma hizmetlerimizi verebiliriz. O tür ameliyatlarımızı.
Tamam. Güzel. Hedef ne Ar-Ge? Böyle kısa, orta, uzun vadede neler planlıyorsunuz işinizle ilgili? Burayla ilgili var mı büyüme hedefleriniz?
Ya tabii ki yani bizim meslekte hani durmak olmaz <laughs> yani.
Kadroyu büyüteceğiz mi mesela? Ekip arkadaşları. Evet.
Öyle olduğu için de sürekli cihazlar bakımından olsun, ekibimiz olarak olsun.
Hı hı. Hı hı.
Yani öyle bir şey olabilir tabii ki.
Yani Niğde'ye bu veterinerlik hizmeti adına en profesyonel çözüm ortağı olacağız herhalde. Ama bunu zamana yaydık.
İnşallah. Evet. Hı hı.
İnşallah yolun başındayız.
Evet.
Nice nice yıllarınız olsun diyelim o zaman.
Teşekkür ederim.
Peki kısa süreçte de olsa sizi tercih eden Niğde halkına teşekkürünüze, cümlelerinizi toplayalım. Neler aktarmak istersiniz?
Yani biz elimizden geldiğince, hani bilgimiz yettiğince her türlü yardıma icabet ederiz.
Evet.
Kliniğimize bekleriz. Hani <laughs> evet.
Bizimle tanışsınlar değil mi? Gelip bir çayımızı kahvemizi içsinler diyelim o zaman.
Bir çayımızı içsinler. Evet.
Peki teşekkür ediyorum verdiğiniz değerli bilgilere. Başarılarınız daim olsun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Kliniğiniz hayırlı olsun. İnşallah uzun yıllar böyle bölgeye hizmet edersiniz diyelim.
Sağ olun. Teşekkürler. <laughs> Amin inşallah.
Ağzınıza sağlık.
Sağ olun.